Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kahvaltılarınızı süsleyecek harika bir biber turşusu tarifi ile geldim. Muhteşem bir lezzet, mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Geçelim yapım aşamasına. Öncelikle biberlerimizi bir güzel yıkayalım. Suyunu süzdürelim. Sonra sap kısımlarını ayıralım. Ortadan ikiye bölüp iç kısmındaki tortuları, çekirdekleri bir güzel temizleyelim. Bu şekilde temizleyip daha sonra bölme işlemi yapacağız. Bu sırada arkadaşlar burada toplam 5 kiloya yakın kırmızı biber var. Ben yakın zamanlarda domates, biber salçaları yaptım. Biber salçaları yaparken oradan beğendiğim biberleri ayırmıştım konserve yapmak için. Bu şekilde temizlemeye devam ediyoruz. Eğer benim gibi gözleme imkanınız yok ise bu şekilde yapın. Arkadaşlar biberi közleyecek yeriniz varsa yapabilirim diyorsanız ama ekmek yapılan fırınlarda değil, közün birebir üstünde yapma imkanınız varsa közleyerek yapmanızı tavsiye ederim. Enfes oluyor arkadaşlar gerçekten. Bu şekilde de çok güzel, harika oluyor ama imkanım olsaydı közleyerek yapardım bu tarifi. Daha önce birçok kez yaptım bu tarifi arkadaşlar. Çok beğeni, takdir alındı ve devamlı tarif soruldu. Size bu yüzden gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bu şekilde çok ufaltmadan bir biberin yarısını ikiye bölüyorum. Öyle doğruyorum. Çok minik doğramıyorum. Çok büyük de doğramıyorum arkadaşlar. Orta. Bütün biberlere aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biberleri gördüğünüz gibi doğradım. Pişirme aşamasına geçelim. Büyük bir tencereye alalım, derin olacak şekilde. Altını şu an açtım.
Ve burada 5 kilo biber var. Size bu videonun altına daha az ölçüleri de vereceğim. Ben 1 kilo bibere 1 su bardağı ölçüsünü kullanıyorum. Yani 5 kilo doğranmış bibere 5 su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Eğer zeytinyağınız varsa zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Evet, 5 su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra yine aynı ölçüde 5 su bardağı üzüm sirkesi kullanıyoruz. Üzüm sirkesini koyduktan sonra kaynatma aşamasında çok ağır bir koku veriyormuş gibi olacak. Ama sonradan biberleri kattıktan sonra o üzüm sirkesinin kokusu tamamen kaybolacak. Bunu da özellikle belirtmek istedim. 3 su bardağı da su koyuyoruz arkadaşlar. Ve 2 yemek kaşığı dolusu şeker. 1 kiloya 1 kaşık ölçüsüyle de kaya tuzu ekliyorum arkadaşlar. 5 yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. Gördüğünüz gibi dolu dolu. Ağzını kapattım, kaynamaya bıraktım. Bu sırada su kaynarken arkadaşlar ben sarımsakları 1-2 saat önceden suya ısladım ki çabuk soyulabilsin diye. 2 tane orta boy sarımsakları soyalım ve gelişi güzel doğrayalım. Çok kalın olmasın, ince olacak şekilde. Şekli fark etmez ama kalınlığına dikkat edin. İnce ince olsun sarımsaklar. Bir demet de maydanoz doğrayacağız arkadaşlar. Sarımsaklar bitti. Bir demet maydanozu da doğradık. Hazır bulunduralım yanımızda. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Bu şekilde suyumuz kaynadı. Ve ben bu kaptakini ikiye böldüm. Diğerini bir sonraki aşamada yapacağım. Şimdi tencereye biberleri döktük. Karıştıralım. İlk önce o sıcak su her yerine gelecek şekilde karıştırıp bırakalım. Çok yaptığım için kaynama süresi 15 dakikayı buldu arkadaşlar biberi attıktan sonra. Siz 1 kilo 2 kilo yapacaksınız zaten hemen 5 dakikada kaynayacak, kıvam alacaktır. Şimdi ben çok yaptığım için biraz kaynama süresi 10-15 dakikayı rahat buldu. Şimdi tencerenin ağzını kapatacağız. Suyunun kaynamasını tekrardan bekleyeceğiz. Evet, bakalım kaynamış mı? Hala su kaynamamış. 10 dakika oldu altını kapatalı. Tekrardan şöyle bir güzel karıştırıp, dediğim gibi siz az yapacağınız zaman kesinlikle 10 dakika beklemeyin. Kaynamaya başladıktan sonra tekrar su 5 dakika. Tutun dakikanızı, 5 dakika tutup ocaktan alın. Şimdi tekrar ağzını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ben baktım kaynamaya başladı. Başladıktan sonra tam 6 dakikaya kadar kaynattım. Ve biberleri bu şekilde kevgir yardımı ile içerisinden çıkaracağız. Bu şekilde bütün biberleri çıkartalım. Benim gibi fazla yapıyorsanız diğer ikinci aşamadaki tekrar doğradığım biberi de atın. Evet, bu şekilde ikinci turu da pişirmek üzere biberlerimi attım. Az olduğu için çok çabuk oldu. Toplam 5 dakikada hazır oldu bu ikinci tur biber. Karıştırdım, ağzını kapattım, kaynamaya bırakıyorum. Evet. İkinci turda koyduğumuz biberleri 5 dakika kaynadıktan sonra 5 dakika daha kaynattım. Biberleri şimdi son aşama çıkartıyoruz.
Şimdi ben biberlerin hepsini çıkarttım. Hepsini bir birleştirdim büyük derin bir leğende. Doğramış olduğum maydanoz ile sarımsağı da hemen üzerine ekliyorum. Bu sırada ocağın altını kapatmıştık. Suyunu dökmüyoruz. Suyu kesinlikle en sonda üzerine dolduracağız. Tencerede suyunu bıraktık. Şimdi maydanoz ve sarımsak biberle her yerine eşit gelecek şekilde dağılana kadar karıştırıyoruz. 5 çaylarınızda arkadaşlar salata niyetine de kullanabilirsiniz. Üzerine sarımsaklı yoğurt çok güzel gidiyor, çok yakışıyor. Közlenmiş biberle karıştırıp üzerine bir sarımsaklı yoğurt yaparak da servis edebilirsiniz. Sade kahvaltıda da böyle tüketebilirsiniz. Yani en az 4-5 çeşit çıkartabilirsiniz bu tarifimle. Kendinize bir salata çeşidi. Mutlaka deneyin bu tarifimi arkadaşlar. Bayılacaksınız. Şimdi konservelere dolduruyoruz, konserve şişelerine. Aşırı derecede bastırmıyoruz. Sadece şöyle hafiften dolunca bırakıyoruz. Eğer 1 kilo, pardon 2 kiloya yakın biber yaparsanız en az 3 şişe çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde hepsini dolduralım. Şimdi bu leğende kalan suyu da tenceredeki suyun içerisine dökelim ve ocağın altını açalım. Kaynamaya bırakalım bu sırada. Şimdi her kavanoza şöyle bir tane limon tuzu atalım üstüne arkadaşlar. Bu sırada tekrardan söylüyorum. Ocağın altını açıyoruz. Suyu tekrardan fokur fokur kaynatacağız. Bu gördüğünüz şişelerin üzerine döküp sıcak sıcak kapatacağız.
Evet, limon tuzlarını tek tek hepsine koyduk. Ocağın altını açtım. Ve kaynamasını bekliyorum şu an arkadaşlar. Çok çabuk sıcak olduğu için zaten sizi çok bekletmeyecektir. Hemen kaynayacaktır. Kaynadı hatta. Şimdi dediğim gibi sıcak sıcak ocağın altını kapatmıyoruz. Bütün doldurma işlemi bitene kadar. O suyu tekrardan kavanozlara koyup sıkı sıkı ağzını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Evinizde böyle kırmızı bulaşık yıkama eldiveni varsa onunla tutabilirsiniz kavanozlarınızı. Sıcaklığı hiç vermiyor değil, veriyor ama arkadaşlar biraz geç veriyor. Eliniz çabucak yanmıyor. Ben bütün böyle sıcak kavanozda doldurma işleminde o eldiveni kullanıyorum. Çok da işe yarıyor. Varsa tavsiye ederim. Böyle bütün şişeleri doldurma işlemini yapıyoruz. Ve ağzını sıkı sıkı kapattım. Hazır. Bu tarifi mutlaka deneyin. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tekrar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.